Bodrum Belediyesi Bodrumspor basketbol takımı 3. Lig yolundaki mücadelesinde Denizli Belediyespor'u 78-63'lük skorla yendi. Binnaz Karakaya Spor Salonu'nda oynanan karşılaşma saat 16'da başladı. Çok sayıda taraftarın seyrettiği ve oldukça çekişmeli geçen maçın ilk periyodu 17-18 Denizli Belediyespor'un üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci periyotta öne geçen Bodrumspor bu periyodu 35-29 önde tamamladı. Üçüncü periyodu da yine 56-52 üstün tamamlayan Bodrumspor, dördüncü periyot sonunda rakibini 78-63'lük skorla yendi. Bu skordan sonra bölgesel ligde mücadele eden Bodrum Belediyesi Bodrumspor erkek basketbol takımının 3. lige çıkma şansı İzmir'de oynayacağı son maça kaldı. Yeşil Beyazlı ekibin önümüzdeki hafta Karşıyaka Nergis Spor'la karşılaşacağı öğrenildi. Bodrumspor basketbol takımının 3. lig yolundaki bu karşılaşmayı en az 7 sayı farkla kazanması gerektiği bildirildi.